Bir tek benim için bak yeşil yeşil. Bunu değil ama aklımdaki.
Ulan benimki mavi mal, adamı yeşil giymiş.
Gözler.
He. Abi bundaki de yeşil.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Arkadaşlar, kadroyu topladık.
Evet arkadaşlar.
İnfaz Emrah'ı soruyordunuz aylarca.
Al, çok oldu bu da. İnfaz etmem, infaz etti orayı.
İnfaz Emrah'ı soruyordunuz aylarca. Yanımızda bir de Mustafa abi var. Yaptığı pidelerde ünlü. Sattığı arabalarla ünlü.
Kayseri'nin gülü.
Kayseri'nin bir tanesi. Sünnet videosunu da izlemişsinizdir YouTube'dan.
<laughs>
Yolunu sikeyim. <laughs> Onu mu attın lan yoksa?
<laughs> Yok yok, sünnet videosunu izletirim sünnet.
Adamı var abi, ben izlemedim. <laughs> Bu akşam kesin izlerim onu ben.
Sünnet videosunu izletiriz.
Kim sünnet oluyor?
Fatih abiyle beraber, evet. Fatih abiyle bu.
Aa.
Bizzat sünnet hazırlıyor.
Oğlum yaramı görmek istiyorsanız çıkarayım amına koyayım.
Tövbe, şimdi değil.
Ya.
Ben sünnet videosunu görmek istiyorum.
Geçen Ati geldi, Ati abim. Dedi işte Emrah gelsin öyle bir video çekeriz falan. Ati abi de abone, subscriber.
Ati abin kim oğlum?
Ati yok mu? Telefon isteyen benden.
Şey mi? Ona de ki yolunu sik... Şimdi o abone mi buraya?
Küfür edebilirsin. Bilmiyorum, değildir belki.
Ati bulurlarsa seni sikeceklermiş oğlum.
Amına kodum Ati, motoru çalıp gittim bak, video görüntüm var.
<laughs>
Video görüntünü şimdi YouTube'a atacağız, tamam mı?
Tamam.
Göndereceğim ondan.
Hangi motoru çaldı?
Bir tane motor işte.
Bir tane motorumuzu çaldı. Amına kodum gelmiyor.
Kimler?
Arkadaşlar elimizi kime versek kolumuzu kaptırıyoruz.
O görüntüsünü de atacaksın şeye.
Siz siz olun.
Tamam.
Çalarken.
Editle buraya koyarım. Tam buraya.
Tamam, oraya koyuyor.
Tamam. İzlediler şimdi.
Buraya like.
Ben onu YouTube'da edit yapıyorum ya. Oradan koyarım.
Hayır, bir de yüzünü göstermiyor pezevenk.
<laughs>
Yüzünden değil zaten.
Donundan tanıdım donunu siktiğim.
Ati o dondan yani
<laughs>
Ay.
500 metreden tanıyorum kardeşim seni dondan.
Mehmet Ali abi de gelseydi çok iyi olur. Çalışıyor mu acaba?
Ihlamurkuyu'da o donu giyen zaten bir tek Ati var amına koyayım.
Mehmet abi ne yapacaksın?
Onu şimdi videoya atacağım, onu koy oraya.
Tamam.
O donunu siktiğimi görsün herkes.
<laughs> Don değil gerçi, pijama o.
Tamam. Var mı? İzleyelim.
Var, şimdi atarım ben sana WhatsApp'tan.
Tamam.
Böyle yani arkadaşlar, bizim hayatımız inişli çıkışlı. Hırsızlıkla geçiyor. Ben hariç. Ben tövbekarım.
İnsanın zeytin almaya parası olmayınca babasını bile dolandırır. Ya demin
Aha bu babasını dolandırıyor.
Arkadaşım babası zengin. Bu şahıs.
Şimdi 20 lira aldı, bize şimdi yemek ısmarlayacakmış.
ben babam yan taraftan ısmarlayacağım. Sen <laughs>
Yan tarafta bunun sahibi. Bu da bana ısmarlayacak. Allah'a şükür. Bugün doyduk diyeceğiz.
evet.
Gerçi abimiz oruçlu.
Şey, hapse mi attılar diyorlardı seni ya.
Evet.
Açıkla, neredeydin açıkla. Evimdeydin.
Hapisteydim oğlum.
Şaka mı yapıyor?
Evet.
Yok lan, evdeydi ya.
Ev hapsiydi yapmıştım.
<laughs>
Evet.
Ya oğlum.
Tatile gönderdiler bunu.
Tatildeyim arkadaşlar. Takipçilerim. Var mı içinizde savcı mavcı?
Savcı avukat yok mu ya?
Babanız ananız fark etmiyor.
Mafya babası tanıdıklarım var.
Dün anlatıyordun ya. Mafyayım ben, anamı sikecekler.
Amına kodumun oğlu
<laughs> Kim
<laughs> Anamı
ya.
o ya?
sikecekler. Ağlıyormuş adam.
Birinden bir şey var. 2 metre boyu var ipnenin.
<laughs>
Alacak mevzusu geldi amına koyayım, kendini yere atıyor. Abi beni öldürecek, vuracak, anamı sikecek, öldürecek. Dedim bir dur amına koyayım dedim ya.
Kim oğlum onlar?
Gelsin.
2 metre.
Patates mafyasıymış.
Ondan sonra
Kadir abi gelmiyor. Onun aklıma geldi 2 metre deyince ya.
o yan tarafa tıraşa geliyor ya.
Ha, başka da eskiden hep vuruyordu.
Baba filmindeki gibi gel pis, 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 pis.
Bak bak bak, Kadir abi babam ne anlatıyor.
Kediyi çekelim.
Bir tane bizim müşterimiz Kadir abiyle flört mü neymiş? Babam da şöyle anlatıyor. Kız benden biraz hoşlandı. Kadir babam burada arabayı yıkarken, camları falan temizlerken Kadir abi gelmiş, babam yolda, Kadir abi kaldırımda <laughs> fotoğrafını çekmiş. Babam şu kadar duruyor, Kadir abi şöyle.
Oğlum zaten babanın boyu küçük.
Kıza mı ne yaptı diyor.
Abi dur ya, biyometrik alayım.
<laughs>
<laughs>
Zaten 10 metre adam.
Bir de vesikalık alayım.
Şimdi kardeşim bu kaç tane senin takipçin var bunda?
Abi ne yapacaksın sen kaç tane takipçi var?
Arkadaşlar Erdal Hoca diyor
80 bin takipçim falan var.
ki girerseniz beni orada bulursunuz.
Erdal mı?
Erdal Hoca diyor ki abone ol. Rahat ol.
Hayır. Motor kanalı mıydı?
Erdal Hoca da bunun abisi Bidi.
Şimdi o para alacak ya.
Bidi Er.
Şimdi para alacak o abi.
Ya amına onu para verecek YouTube'un ben kanalını.
Ben de anasını sikeyim de verecekler işte.
Abi ben bu kadar küfür edilen bir video daha görmedim.
Bin tane abone geçti. 1,5 abone oldu.
Çekmedim de görmedim de.
1,5 abone oldu. Sadece izlenmeye kaldı.
Ya bir sus seni de sikerim Alperen.
Bir dakika oğlum, bir şey konuşuyor.
<laughs>
Sokarım seni. Çık dışarıya.
Tamam ya.
1500'ü geçti.
Tamam.
Aboneyi kastı. Şimdi izlenmeyi kasıyor. Geri paralar.
Oğlum benim azıcık azıcık mal zaten. Abonelerimin hepsi akıllı değil benim abonelerim. Bir Alper abi var. Alper abi de yeni abone oldu.
Sen çok akıllısın.
Buradan Muhammed Ateş'e selam gönderiyorum. Hep selam istiyor. Hep unutuyorum. Aklıma gelmiş.
Muhammed Ateş mi?
Muhammed Ateş kuzenim benim. Selam yolluyorum.
Ben de buradan
Sivas'ta mı?
Yok, aynen Sivas.
amcama, dayıma, yeğenlerime alayın Allah belasını versin.
Dur dur. Açgözlü adamı ne yaparlar? Emrah.
Sikerler.
Ya
Bak.
<laughs> Ne yapacaklar oğlum?
<laughs> öğrenmiş.
<laughs> Bana Allah'tan bugün tokum ben.
Siz olun, aç gözlü olmayın.
Lafını söyle. Siz siz olun zaten biz olamazsınız.
Ben olamazsınız arkadaşlar.
Emrah bir hırsızlık anını anlat da arkadaşlar dinlesin ama.
He?
Arkadaşlar ben aslında melek gibi bir insanım.
Ne çaldın? Ne çırdın?
Gözüm dönünce
Şeyi çaldığını anlat. Hani birine sattın ya deniz motorunu.
ne o? Ya abi o siker bizi.
Allah seversen anlat.
Neyse anlatma o
Ağır siker.
Anlat onu anlat.
mevzuyu. O mevzu patlarsa.
O mevzu çok yakınlardan.
Neyse siktir et, anlatma.
Yok yine bulamazlar isteseler de.
Yaran bulamazlar, tak diye vururlar.
Bu abi olay geçmiş bitmiş.
Neyse.
Anlat hadi la.
Yok onu anlatma, başka bir şey anlat.
Ne bileyim.
Şeyi anlat. Şu Karslı Engin abinin
Abi şu Tesislerin orada, Trabzon Parkı'nın orada bir tane Engin diye bir adam var, Karslı. Çok zengin bir adam. Ben, Ati, efendime söyleyeyim, MB ile geziyoruz. Zaten MB'yi tanımayan da yoktur anasını satayım.
MB.
1 lira 1 lira 1 lira. Neyse arkadaşlar, MB bir yere atladı. Ondan sonra bir dakika sonra geldi. Dedi ki buldum buldum.
<laughs> Neyi buldun?
Lan dedim ne buldun oğlum?
Neyi buldun?
Abi öyle bir motor gelir ki benden ağır bildiğin. Motoru ben aldım. Neyse sırtlanacağız. Ati'de de bir tane poşet. İlerledi.
Motoru poşete mi koydun? Sürmelik motor.
Bir tane motor yok. Farklı bir motor.
Yok lan, farklı bir motor.
Neyse lan oradan bekçiler dedi geçti. Ben dedim Ati bu bekçiler gelecek. İler soldan değil, tamircinin yanından değil. İleriden hemen soldan döndü. Lan bekçi yanımda durdu. Bekçi bana diyor Emrah diyor ne yapıyorsun? Ben de diyorum abi çalışıyorum. <laughs> Sen kankam oğlum hepsi.
Seni tanıyor mu bekçiler?
Ben dedim abi çalışıyorum.
Vay.
Ondan sonra bekçi baktım arabada yiyor. Motor açtım. Emrah diyor kaç bir daha durur mu lan Emrah salak. <laughs> Vırr.
Oradan kaç ay ceza aldınız?
Oradan beraat ettim ben.
Berat mı?
MB ceza aldı sadece.
MB'yi sattınız. Biz yoktuk, biz almadık.
MB kendi kendini sattı.
Ne yaptı?
Ben ilk onları sattım. Ondan sonra geldi dedi ki efendim dedi Emrah bu işle alakası yoktur. Sadece ben onu verdim diye. Gözüktü, hiçbir şey yapmadı. Tamam siz dışarıda bekleyin 2 dakika geliyorum. İşte Emrah Yıldız beraat. Atakan Pehlivan beraat. MB 2 sene 3 ay. <laughs>
Oğlum yine dolanıyor burada, 1 lira 1 lira istiyor.
Ya sabah geçti mi lan?
Yattı mı yoksa?
İlla ki yatacak. İlla ki.
Patlar o ya.
Arkadaşlar siz siz olun, hırsızlık yapmayın. Ben yapmıyorum. Sadece ben aracıyım.
Hırsızlık kötü bir şey.
Arkadaş kurbanıyım diyelim. Düşün yani. Hırsızlık çok kötü. Baba varsa babanız, baba...
Açlık çok kötü bir şey.
Aş çok kötü.
Açlık çok kötü bir şey.
Baba parası yiyin oğlum. Babanızın parası illaki vardır.
Aynen öyle.
Bu oğlum.
Bak bu yiyemiyor, siz yiyin madem.
Ben nasıl yemiyorum ya?
Tamam iki cangal gel konuşma.
Şuradan iki çiğ köfte al gel.
<laughs>
Karnım
Alamıyorsun. Hani yiyordun amına koyayım. <laughs>
Artist gibi.
alırım da. Ya yemekçi adamsın ya.
Oğlum çiğ köfte çekti canım.
Sen karnın değil gözünü aç.
Oğlum bu adam oruçlu zaten.
Gözü aç bunun.
Bu adam oruçlu.
Oruçlu mu?
Evet. Bugün kandil değil mi?
Aa.
Bugün kandilinizi de kutluyorum arkadaşlar.
Kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim.
Öp. Öp.
Ortancaların alınlarından.
Öp, ben seni büyüğüm. Kaç kat büyüğüm ben senin.
Alınlarından. Yani.
Şeyi ya anlat oğlum.
Kaç kat büyük benden.
Kedi?
Kedinin mamasını yediğini anlat amına koyayım dışarıdayken. <laughs>
Arkadaşlar. <laughs> Kedinin suyunu içtim.
Ha söyle mi?
Arkadaşlar bugün şimdi
Lan.
Dışarıya bir herkes bunda belir sosyal sorumluluk olarak
yok yok.
Kapma, su mu bırakmayın bu içiyor.
su bırakın.
Su bırakmayın bu içiyor.
<laughs>
Kedilere yani hayvanlara su bırakın. Çünkü bazı arkadaşlar
Susuyoruz.
Ali Eren!
Hadi hadi.
bir gün çok içmişim arkadaşlar.
Mal ya. Duyamadım.
Bir gün çok içmişim. Parktayım. Su arıyorum. Her yer kapalı. Saat 2-3 civarı bir şey.
Lan bir baktım kediler oradan su içiyor. <laughs> Anasını satayım.
<laughs>
Kafam da güzel. Gittim o kedileri kovdum. O suyu ben kafama diktim. <laughs> Ama güzel tatlıydı.
Ay.
Yani dışarıya su bırakın hayvanlar için.
Tabi. Benim için ve hayvanlar için. Ve Harun abi burada kedileri aç bırakıyor.
Harun abi nasıl aç bırakıyor ya?
Oğlum adam baksana. Çuvalla almış anasını satayım.
Ayda iki kere çuval alıyorlar.
Çocuk bu kadar Alperen yemiyor amına.
<laughs> Alperen'e bakmıyor çocuklar.
Ben yemiyorum bu kadar ya.
<laughs>
Kaç kiloyum ben ya? 36 kiloyum ya.
Lan atma amına koyayım. Ayakkabım zaten 36 kilo. Arkadaş şeyci. Milli harekatçı.
Yıllardan çağlara.
Yeter ya. <laughs> Pezevenk.
Ay.
Neyse gençler.
Twitter'dan Mustafa abimi de takip edebilirsiniz. Söyle, nickini söyle.
Bilmiyorum ki amına koyayım dikimini.
Haylaz çocuk yazdığınız zaman <laughs> Mustafa abim çıkıyor.
Hayır. <laughs>
<laughs>
Haylaz çocuk yazınca. Bozkurt Türk bayrağı falan vardı zaten. Kaç kişide Türk bayrağı var ki? Bir sende var.
Lan oğlum Google'a adam yazın yine bu adam çıkıyor. Hayırdır oğlum? Yalan mı?
İki tane şerefsiz bul demişler. Adama demiş ki Sinop'a git tuttuğunu getir demiş.
Amına koyayım onları zaten. Ben de Sinopluyum gerçi.
İşte <laughs> Sinop'a git tuttuğunu getir.
<laughs> Şerefsiz mi yok ulan?
Şimdi Sinoplar sana bir söver Alperen, bir söver.
Kim?
Sinop'lu tanıdığım Aylin var. Yasin var. Başka da yok. İki tane arkadaşım.
Onlara da selam olsun burada.
Onlar Allah'tan biri kızmış.
Onlara da selam olsun. Sinop dedik aklımıza geldi.
Biri de Allah'tan kızmış.
Kız.
Büyük mü?
Yo ufak, benden ufak. 15-20 yaş ufak.
Oğlum hayırdır sen kimlerle takılıyorsun?
Daha doğmamış o zaman amına koyayım.
<laughs>
Daha doğmamış. Benden 15 yaş daha ufak.
Ya sınıf arkadaşımdı ya.
O zaman aynı yaştasın oğlum.
Şaka yapmıştım zaten.
Aylin.
<laughs> Sen şaka yapma bir daha amına koyayım.
Aylin sana yürüyor. Ben sana söyleyeyim.
Yürüyorum.
Neyse arkadaşlar. Böyle boş boş konuştuk. Karnım acıktı.
Bakıyorum 11 dakika olmuş. Ben bu videoları evdeki internetin upload'u çok düşük olduğu için kendi internetimden yüklüyorum.
Yeter amına.
Aplike akıttı diyecekti arkadaş.
Kendi internetimden yüklüyorum.
Bilmiyor.
Ayın sonunu getiremiyorum. Ne olacak? Zaten ayın 30'unda mı ne yenileniyor benimkisi?
Ulan sanki
Şubat 29-28 çekiyor diye. Belki yenilemediler.
5 tane çocuğu var. Buna bak hele sen ya.
Şubat.
Eve gidecek yemeği hazır. Düşün yani. 9 çocuk ev kira mı? Değil. Baba belli. Dükkan belli. Arabaları nerede gitti lan? Yıkamaya mı verdiniz?
Oo, dün arabayı aldım sürdüm. Nereye gidiyorum biliyor musun?
Cehenneme. <laughs>
Arkadaşları topladım. 5 dallama arabadayız.
Araba zaten 4 kişilik. 5 kişi kucağıma oturdu biri.
Polo 4 kişilik araba.
Biri kucağıma oturdu oğlum.
<laughs> 5 dallama. Bir arkadaş daha vardı, o zenci. Onu da alsaydık bagaja atacaktık.
Oo. Onu kesin kucağa tutturmuşsunuzdur.
Polis bak açsa bagajı ne diyeceğiz? Köle diyecekler.
Siz 6 kişi miydiniz?
Yok 5 kişiydik, 6. gelemedi.
Şimdi sen dedin ki bir arkadaş daha vardı dedin.
İşte gelemedi. Gelse bagaja koyacaktık
Zenci miydi?
Amına koyayım iki şu muhabbette birbirinizi anlayamıyorsunuz ya.
onu.
Abi ben bunu anlama kıtlığı var bu çocukta.
Anlaşamıyoruz ya.
Anlatamıyor.
Babam da gelmiş. Plakası düşmüş arabanın.
Arna bağırarak geliyor.
Yok. Bugünlük bu kadar. Bayağıdır video yoktu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Erdal Hoca diyor ki tıklayın beni bulun oradan.
Bir dahaki
Abone olmazsanız
Kardeş kanallara yazarım ben onu.
İnşallah.
Emrah'a tıklayın.
Görüşürüz. Öptüm, bye.